Önce bütün şablonları ayrı ayrı çizmek gerekiyor camın üzerine ve ayrı ayrı kesmek gerekiyor. Çünkü makasla kestiğimiz için her bir ölçüde mikron oynamalar olabilir. Bu hatayı gidermek için eşit ölçüler dahi olsa ayrı çizim ve kesim yapmak gerekiyor. Bir numaralı şablonumuzu alıyoruz ve kalemimizle camın üzerine, evet, çizdiğimiz bu şablonun üzerine de bir numara yazıyoruz. Ve bu camımızı kesiyoruz. Elmasla çizdiğimiz e, camın çizgisinin hemen altına işaret parmaklarımızı e, yan yana şekilde gördüğünüz gibi birleştiriyoruz ve baş parmaklarımızın üzerinde baskı yapmak üzere e, sıkıca tutuyoruz. Ve sonra ikiye ayırmak üzere e, basınç yapıyoruz. Evet, e, şeffaf buzlu camların kesimleri tamamlanmıştır. Şimdi e, ortadaki mavi camın kesimine geçeceğiz. Şablon kartonumuzu hiç oynatmadan kalemimizi dikey gelecek şekilde çiziyoruz. Kartonumuzu alıyoruz ve numaralandırıyoruz. Son camımız da kesilme, kesilmiş olup e, kesimler tamamlanmış. Fakat kenarındaki çapak taşlanması yapılmak üzere taşımızı açıyoruz. E, yüksek devirli elmas tozundan oluşmuş bir taştır e, ve içinde su vardır ve sürekli su desteğiyle çalışmaktadır. Eğer su olmazsa e, cam yanar. Ve gö- şekilde gördüğünüz gibi ben e, taşlamaya başlıyorum. Cam taşlaması bitmiştir. E, vitray çalışması için camlarımız hazır hale gelmiştir.